servis galiba. Aha, şurayı alalım. Nereye gitti o be? Olamadı nereye gitti? Hı. Bunda mı ki? Tamam, arkaya gidecek. Daha <laughs> arkaya. Şu başla. Şoför kaptan arkayı açar mısın? Ben de, ben de. Sayın yolcularımız şimdi bayramımız kutlu olsun. Yolculuk esnasında içinizde bir sivil personelimiz vardı. Sizin veya şoförümüzün kural hatası yapmadığını değerlendirmek için. trafik şubeden binmişti. Şimdi komutanım gelip size bir konuşma yapacak. Müsaadenizle evet. dinlerseniz ve yolculuk boyunca o kemerleri takarsanız iyi olur. Buyurun hocam. Uyarımızı yaptık. Her zaman yaparım akman da senin zaten öyle yapar. <laughs> Öncelikle herkese merhabalar diyorum. Ben bugün sizlerle beraber yolculuk yaptım. Eee ben Bolu Jandarma Komutanlığı'nda görevli eee trafik jandarmasıyım. Eee bugün sizlerle beraber görevim bugün sizlerle beraber yolculuk yapıp yolculuk esnasında sizlerin ve şoförümüzün eee herhangi bir emniyet kemeri hususuna dikkat edip etmediğinizde şoförümüzün yine aynı şekilde kural ihlali yapıp yapmadığınızı dikkat etmekte. Ee, otobüs ve minibüslerin kazalarında büyük bir çoğunluğu ne yazık ki kişilerin emniyet kemeri takmaması sonucu e, otobüsün içerisinde oluşan sarsıntıyla veya e, yine aynı şekilde devrilen otobüsün altında kalması sonucu oluşuyor. E, ben yolculuk esnasında biraz gözlem yaptım. Emniyet kemerini takan yolcularımız var. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve yine aynı şekilde yolculuk başlamadan önce emniyet kemeri uyarı yapan bir e, muhavim beyefendiye de teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, İsminizi bağışlar mısınız? Mustafa. Mustafa. Mustafa Taşkın. <laughs> Mustafa. Beyefendiye de yine ekstra teşekkür ediyorum. Çünkü kendisi yolculuk esnasında e, herhangi bir kural ihlali yapmadı ve yine aynı şekilde gözlemlediğim kadarıyla yolculuk başlar başlamaz yine emniyet kemerini taktı. Eee Dediğim gibi emniyet kemerinizi lütfen takmayı unutmayınız ve yine yolculuk esnasında herhangi bir e, bir e, kural ihlaliyle karşılaştığınız zaman lütfen 112 acil çağrı merkezini aramayı ihmal etmeyiniz. E, ve son olarak sözlerimi bitirmeden önce emniyet kemeriniz sizleri koltuğa ve hayatı bağladığını hatırlatmak istiyorum. Değerli vaktinizi bana ayırdığınız için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi yolculuklar diliyorum ve şimdiden bayramınızı diliyorum. Yani. Şimdi